Erkan Bilge adım. Kargo sektöründe çalışıyorum. Taşımacılık sektöründe. Tüm Motorlu Taşıma İşçiler Sendikası temsilcisiyim ayrıca. Bizim hizmet sektörü olduğu için biraz mesailerimiz sürekli olan bir sektördeyiz. Normal mesaimiz 9-6 ama 6'dan sonra mesaiye kalıyoruz genellikle. Cumartesileri bile bazen böyle oluyor. Bayramlarda bile böyle oluyor. Hizmet sektörü olunca gıda falan taşıyınca onları ulaştırmak zorunda kalıyorsun. Herkesin sonuçta bir dağıtım alanı var. Bir kargo sayısı var, bir paket var. O paketleri vermek zorunda. İkinci gün çünkü daha fazlasıyla biriktiği için kurye arkadaşlarımız, temsilci arkadaşlarımız bu konuda zorlanıyorlar. O yüzden o işin o süreç içerisinde devam etmesi gerekiyor. O yüzden sarkıyor 7, 7.30, 8. Hatta çeşitli kampanyalar, büyük sektörler kampanyalar yaptıklarında saat 9'u 10'u bulan süreçte olmuştur. Hani daha fazla senden bir tempo istiyorlar. Kurye 200 dağıtıyorsa 250 de dağıtsın diyebiliyorlar aslında. Biraz pandemi döneminde biz bunu çok yaşamıştık. Daha büyük ağır koşullarla yani işte 150 ile çıkan kurye 200 ile çıkmak, 250 kargo dağıtmak zorunda kalıyordu. Ve saatler çok fazlasıyla gelişiyordu ve pazar günleri bile mesaiye çağrılıyordu. Ödemelerinde bir problem yaşanmıyor ama dediğim gibi sonuçta kendilerine ayıracak bir vakitleri kalmıyor işçilerin. Dinlenme vakitleri çok olmuyor. Özellikle kampanya dönemlerinde bu daha fazlasıyla artıyor. Bu da sıkıntı. Bizim sendika olarak biz bu sektöre girmeden önce, kargo sektörlerine girmeden önce daha fazlasıyla bir işçinin üzerinde bir baskı, daha fazla haklarına gasp edilme söz konusuydu. Farz edelim 80 saat mesai yapıyor. Maaş bordrolarına 30 saat yazılıyordu. Yani sürekli bir çalıntı, sürekli bir emek hırsızlığı vardı orada. Ama bir sendika orada bir toplu sözleşme yaptıktan sonra bu durum tamamen değişti. Sonuçta bugün işçi mesaiye kaldığında 2 saati geçtikten, 2,5 saati geçtikten sonra ekstra bir yemek ücreti de alıyoruz biz toplu sözleşmelerde. Bunu bastırıyoruz zaten. 2,5 saati doldurunca mesaisi bir yemek parasının daha yatırılması ve o 2,5 saatin de mesainin aynı şekilde yatırılması üzerine toplu sözleşmelerde bunları taslağı madde olarak yazmışız. Tabii ki işçilerin örgütlü mücadelesine, sendikanın o baskısından, işçilerin de o birliğinden gelen güç aslında. Yoksa şimdiye kadar vermiyordu. Son 4 yıldır toplu sözleşmeler yapıldıktan sonra bunu vermeye başladı. Şimdi mesaileri de kesmeye çalışıyor. Bu da ayrı bir mesele. Hem ailenle bir zaman geçiremiyorsun, hem o günde ne kadar o yorgunluğu, 6 günün yorgunluğunu nasıl atacaksın? Sonuçta bir gün tatil, bir pazarın var. Pazar günü ister istemez ailesiyle zor bela bir vakit geçirmeye çalışıyor. Dinlenemiyor ister istemez. Gün boyu ayaktalar, gün boyu koşturuyorlar. Gün boyu daha ağır yük taşımak zorunda bazen kalıyorlar. Haddini aşan, hacmi yüksek olan kargolarda taşıyorlar. Bundan dolayı bir günlük tatil aslında onların için çok bir dinlenici yönü yok. Şu bayram arifesinde bile 6'ya kadar zorunlu çalıştık. Yani 1'de kapanması gerekirken ama biz örneğin saat 6'ya kadar o gün kargolarını dağıttırabilmek için çalıştık. Taşımacılık işçileri 4 madde üzerinde ben saymak isterim. Birincisi vergide adalet. İkincisi vergi kümülatifinin daha yükseğe çıkartılması. Çünkü en büyük sorunlar taşımacılıkta bu sorunla karşılaşıyoruz. Örneğin eskiden 2010'larda işçi 11. ayda ilk vergi dilimine giriyordu. Daha doğrusu %20'lik vergi dilimine giriyordu. Bugün ise 3. ayda 4. ayda vergi dilimine giriyor. Bu vergi diliminde bir adalet oluşması talebimiz vardı bizim kargo işçileri olarak. Bu kümülatifin yükselmesi, Gerektiğini düşünüyoruz. Bunun için bir mücadele verilmesi gerekiyor. Bir de kıdem tazminatına dokunulmaması. Bir de tabii ki günün enflasyonu, işçilerin üzerindeki baskı, sendikalara karşı olan bu tutuma karşı 1 Mayıs bizim açımızdan çok fazlasıyla önemli. Ve bütün bu talepler doğrultusunda bu enflasyona karşı, bu vergide adaletsizliğe karşı 1 Mayıs'ta her yerde, Türkiye'nin her yerinde alanlarda olacağız.